Ege Telgraf Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili seyirciler. Hayatın İçinden programımızda sizlerle birlikteyiz. Evet, haftanın ilk iş gününde çok güzel bir konuyu sizlerle paylaşacağız. Mindfulness'da anda kalmak, yani bilinçli farkındalık konusu üzerine konuşacağız. Psikolog Sude Cemre Özkul konuğumuz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, hepimizin hayatın koşuştur- koşuşturması içinde bazen anı yaşamayı unuttuğumuzu aslında fark ediyoruz. Zihin sürekli ya geçmişte ya gelecekte kalıyor. E, tabii ki bunu belki de izleyicilerimizle bugün paylaşacağız, e, detaylandıracağız. Öncelikle mindfulness nedir? Hayatımıza ne gibi katkılar sağlar? Tanımıyla başlayalım isterseniz.
Tabii ki mindfulness kelime anlamı olarak baktığımızda, Türkçe'ye çevirdiğimizde aslında zihni boşaltmak anlamına gelir.
Evet.
Beyni boşaltmak anlamına geliyor. Bilinçli farkındalık ve anda kalma halinde bir egzersizleri, e, formal ente-, egzersizleri aslında hayatımıza entegre etmiş oluyoruz bir noktada. Çünkü sizin de az önce bahsettiğiniz gibi, e, çoğumuz geçmişe takılı kalıyoruz. Geçmişi suçlamak, geçmişi yargılamak, keşkeler, ah o keşkeler diyoruz her zaman.
Ah, aynen. Şunu yapsaydım, bunu yapmasaydım.
Evet.
Keşke şurada şunu söyleseydim, değil mi?
Evet. Ya da geleceğe yönelik kaygılarımız oluyor ki, e, baktığımız zaman gençlerin aklı sürekli geleceğe yönelik kaygılarla dolu. Gelecekte ne olacak, işte işim nasıl olacak, hep böyle bir kaygı, stres, korku ile karakterize oluyoruz ama aslında bizim, e, bir de bunların yanında mindfulness'ta otomatik pilotu devre dışı bırakma halimiz var. O da şu ki aslında hepimiz günlük hayatın o karmaşasına belirli bir rutine bağlandık. Ne yapıyoruz? Sabah uyanıyoruz, hazırlanıyoruz, işe gidiyoruz. Hep aynı rutin, hep aynı döngüde devam ediyoruz.
Doğru, doğru. Hakikaten öyle. <laughs>
Evet ve bundan sıkılıyoruz bir noktada. Hatta çoğu şeyi yaparken farkında bile olmuyoruz. Ama mindfulness ile biz bu içtiğimiz suyun bile aslında farkına varıyoruz. O anı yaşayabiliyoruz.
Oo, çok güzel.
Ee, birçok zaten teknikle e, e, entegre ettiğimiz noktada bunları da hayatımızda bariz bir şekilde görüyoruz. Bir de, e, şunu çok fazla yapıyoruz. Kendimizi sevebilme becerisi, öz şefkat. Mindfulness bize bunu da aşılıyor.
Hmm.
Böylece kendi alet çantamızı aslında, e, yanımızda taşımış oluyoruz. Biz danışanlarımıza evet psikoterapi yapıyoruz, bilimsel metotları gösteriyoruz. İhtiyacı ve isteğine göre onun, e, ihtiyaç duyduğu noktayı verebiliyoruz. Fakat mindfulness ve benzeri teknikleri öğrettiğimizde aslında onlar da hayatında bunu uygulayabiliyor. Mesela, evet, Evet, kendini sevebilme becerisi mesela çoğumuzda eksik.
O, çok güzel. Bunu hep detaylandıracağız.
Ve, e, atıyorum bir ilişkiye başlıyor. Ben sevilebiliyor muyum bilmiyorum. Çünkü kendini seviyor musun? Eğer sen kendini sevmezsen tüm dünya seni sevse inanamaz. İşte biz mindfulness'ta öz şefkati aşılıyoruz, yargılamama. Mesela zihnimizde hep uçuşan düşünceler var.
Doğru.
Ama bunların mindfulness'ta aslında o düşüncelere de odaklanmış oluyoruz.
Evet, peki o zaman mindfulness uygulamasının yaşamımıza getirilerini biraz açacak olursak, yani faydalarını açacak olursak neler söylersiniz?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki şu şekilde, e, mindfulness'ı biz öğrendiğimizde aslında nefes ve beden farkındalığımıza erişmiş oluyoruz. Örneğin öfke kontrolümüz, öfke kontrol bozukluğu ya da öfkemizi kontrol etmekte güçlük çekiyorsak veya, e, stres, kaygı, sıkıntı, korku. Bunları soruyorum mesela danışanıma. E, işte çok fazla var hayatında. Sence olmaması mı gerek? Olmamalı diyor. Hayır, olması gerek. Çünkü bizim hayatta başarmak kadar başarısızlığı da, sevmek kadar sevmemeyi de görmemiz gerekiyor.
Doğru.
Burada ben hep danışanlarıma şunu söylerim. Kaygı, stres, korku. Mindfulness ile aslında ben sana, e, sen ondan korkmayacaksın. O senden korkacak. Çünkü korku ve kaygı baktığımızda soyut bir şeyden göremiyoruz bunu.
Evet, evet, evet.
Sadece bize yansıyor. Çok fazla etkisi oluyor. Hatta bedenimize de yansıyor çoğu noktada.
Evet, olumsuz bir birçok etkisi var.
Kesinlikle öyle. Duygularımızı bastıran bir kişilik yapısına sahipsek, psikolojik dayanıklılığımız biraz düşükse birçok faktör ve yaşam içinde zaten olumsuz çok fazla anı yaşayabiliyoruz hepimiz. Her günümüz aynı güzellikte olmuyor illaki.
Evet, doğru.
Onun için burada aslında mindfulness'ın bize getirisi, biz nefesimizi, bedenimizin farkındalığına erişiyoruz, anda kalıyoruz ve farkındalık sahibi olmak, içgörü sahibi olmak. Mesela bize gelen danışan farkındalığı yüksekse, bazı şeylerin farkındaysa daha kolay ilerliyoruz, daha istekli oluyor. Eğer farkında değilse, ki çoğumuz bazı şeyin farkında olamayabiliyoruz.
Doğru.
Burada da aslında mindfulness'la farkındalık da aşılamış oluyoruz aynı zamanda.
Ya bu da tabii ki bize faydaları aslında.
Evet, evet, kesinlikle.
Ga- Gayet güzel. Peki e, baktığımızda hangi psikolojik rahatsızlıklarda aslında daha fazla etkili olmakta?
Hı hı. Hı hı. Şu şekilde, öncelikle depresyon. Az önce de bahsettiğimiz gibi geçmişe takılı kalıyorsam, geçmiş için keşkeler, kendimi suçlamalar varsa ne oluyor?
Of, evet.
Depresif süreçleri barındırıyor. Depresyonda onun için kendini sevebilme, öz şefkat verme noktasında mindfulness etkili. Anksiyetede de aynı şekilde geleceğe yönelik kaygılarım varsa, e kaygılarım ne olur? Korkum, stresim bedenime yansır. E ben bir nefes beden farkındalığı egzersizi yaparım, kişiye faydası olur. Bunun dışında yeme bozukluğu. Yeme bozukluklarını gördüğümüzde mesela bazıları duygusal yeme. Karnı tok ama aslında duy- evet, evet.
Bir şeyler yemek istiyor. Ay evet, doğru.
Duygularını yiyor aslında o. Ben bunu danışanıma da söylüyorum. Diyor ki mesela karnım tok, inanır mısınız diyor ama Yemek istiyorum. Çünkü ifade edemediğin duyguları orada sen aslında yemeye çalışıyorsun. O yediğin yemek değil. Mindfulness'ta bunu da görüyoruz ve yeme farkındalığı uygulaması var mindfulness'ın.
Ay, bu sefer o da kiloya dönüyor işte.
<laughs> Evet, evet, tam olarak öyle gerçekten.
<chuckles> Evet, yani karnımız tok bir şeyler yemek istiyoruz. Sürekli bir şeyler atıştırmak istiyoruz, yemek istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Demek ki burada biz duygularımızı yiyoruz aslında ama o kötü duygular da belki hani, eee, gündeme getiremediğimiz duygular da bizde kilo olarak kalıyor.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Evet, e, ya da biliyoruz hiç yemek yemiyor, kendini kesiyor mesela. Bu da yeme bozukluğu içine girer.
Hımm, doğru.
Ne oluyor? İşte kusma davranışı gösteriyor gibi birçok şeyi doğurabiliyor aslında baktığımızda.
Hı hı.
Bunun dışında psikosomatik rahatsızlıklar. Doktora gidiyoruz. Hekim diyor ki tüm testleri yaptım sana ama senin olayın bende değil, psikolojik. E ne oluyor? Psikoloğa geliyor. Psikolog bakıyor. Duygularını ifade edemiyorsa, kendini nasıl ifade edeceğini bilemiyorsa vücuda yansıyor bu. Stres, mideye vurması, başa vurması, sırta vurması. Mesela omuz, boyun, baş, mide, bunların hepsinin bizim için bir anlamı var. Mindfulness'ta aslında bunu da görmüş oluyoruz. Psikosomatik rahatsızlıklar da bu şekilde ortaya çıkıyor. Psikolojinin, e, bedenin, e, dilin söyleyemediklerinin bedene yansıması noktasında bir de dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. Ben, e, özellikle çocuk ergen, e, alanında çalışıyorum ve orada da çok fazla görüyorum.
O, evet.
Dikkat testi çok fazla yaptım mezun olduğumdan beri ve yaptığım testlerde mesela çocukların evet dikkat yok. Yetişkinlerde de var bu arada. altmış beş yaşa kadar uygulanabilen bir testtir bu, altı yaşından altmış beş yaşına kadar. Burada dikkat eksikliği olduğunda da mesela mindfulness'la odaklanmaya da evriliyor bu. Nasıl oluyor? Bunu, e, yapmış olduğumuz egzersizlerde aslında nefesine odaklan, bedenine odaklan diye gösterdiğimizde mesela bu dediğim gibi içtiğimiz suyun bile anlamını almış oluyoruz ve dikkate de odaklanmayı da oradan fayda sağlamış oluyor.
Doğru. Evet, gerçekten çok önemli bir konu. Peki mindfulness'ın stratejileri, yani dayanakları mutlaka var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar neler acaba ve nasıl ortaya çıktı?
Şimdi şu şekilde mindfulness ilk olarak, e, Jon Kabat-Zinn tarafından ortaya çıktı. Mindfulness temelli stres azaltma programı yapıldı. Ama bundan önce az önce de bahsettiğim gibi belirli bir hastalar var. Bedenlerinde ağrı hissediyorlar. Psikosomatik rahatsızlık az önce bahsettiğim gibi. Diyorlar ki benim bedenimde bu var. Bütün testler yapılıyor. Hiçbir şey yok. Tamamen psikolojik olduğu, e, o zamanlar strese dayalı olduğu ortaya çıktığı için Kabat-Zinn diyor ki biz bunu stres, mindfulness temelli stres azaltma programı yapalım diyor.
Evet.
Kişinin zihnini boşaltalım, stresini azaltsın, bedeni rahatlasın diyor.
Hı hı. Rahatlasın biraz.
Evet, o dönemlerde bu şekilde ortaya çıkıyor. Hastaneye giden kişilerin aslında psikolojik kökenli durumlarının olduğunu ve psikosomatizasyonla ortaya çıktığını saptayınca mindfulness ortaya çıkıyor. Tabii ki, e, yıllarca geliştirilerek sürüyor. Stratejileri noktasına geldiğimizde de az önce de bahsettiğim gibi öncelikle öz şefkat.
Evet.
Öz şefkat çok önemli. Kendimizi sevebiliyor muyuz?
Yapmıyoruz değil mi? Biz kendimize yapmıyoruz.
Evet.
Birçok insan da yapmıyor. Yani kendisini sevmediği için zaten karşı tarafı da sevemiyor.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani ben şöyle söyleyeyim size.
Ben bu bölümü okuyup bitirene kadar ben bunun farkında değildim. Hani var mı, kendimi ne kadar seviyorum? Sonra dedim ki benim pozitif ve negatif yanlarım ne? Mesela biz psikologlar da bu artı ve eksi yanlarımızı mesela belirliyoruz.
Evet.
Bunun için ne yapabilirim? Bunu fark ediyoruz ve burada aslında kişiler kendine şunu sormalı. Evet, e, hatalarım olabilir, negatif yanlarım olabilir.
Evet.
Hiçbirimiz mükemmel değiliz, olmayalım da zaten. Gündelik hayatta öğrendiğimiz birçok şey bize eşlik ediyor ve hata olarak gördüğümüz şeylere aslında tecrübe olarak da bakabiliriz.
Doğru.
Örneğin biten bir ilişki kötü hissediyor, öz şefkatini hiç vermiyor, öz bakım zaten azalıyor, depresif süreçlere giriyor, depresyonu beraberinde doğuruyor. Birincisi bu şekilde öz şefkat, ikincisi öz farkındalık. Ne kadar farkındalık sahibiyim ben? Bu da çok önemli. Çünkü farkındalık sahibi olamadığımızda daha durumu başından saptayamıyoruz.
Evet.
Bir diğeri ise kabullenmek.
Evet.
Şimdi ilk olarak kabullenmemiz lazım. Genel olarak biz olaylar karşısında savunma mekanizması olarak inkar etmek istiyoruz. Bunu özellikle yapan kişi kendimizsek hemen bir savunma, hayır yalanlama, direkt bu şekilde ilerliyoruz ama kabul edelim bazı şeyleri. Hatta psikolojide kabul ve kararlılık terapisi diye bir teknik vardır. Ben çok severim. Mindfulness'la da çok bağdaşır. Birlikte ilerlerler.
Evet.
Bu noktada e, kabul ve kararlılık terapisiyle mesela mindfulness'ı birleştirdiğimizde ilk önce kabul et. Var böyle bir şey. Kararlılık göster. Onun için mindfulness'ın temel stratejilerden biri de aslında kabullenmedir. Bir de yargılamama. Biz hep kendimizi ve çevremizi yargılıyoruz.
Doğru.
<laughs> Ne yazık ki bunu asla aşamadık. Yani biz de mesela sabahtan akşama kadar bunu aşılıyoruz ama biz de bazen bunu yaparken bulabiliyoruz.
E tabii niye bunu yaptın işte? Neden şunu şöyle yaptın?
Evet. Evet. Hep o aslında kendimizle, iç sesimizle yaptığımız o e, konuşmalar ya da çevremizle yaptığımız yargılamak. Hayır, yargılamamıza gerek yok.
Doğru.
Mindfulness egzersizinde zaten düşüncelerin uçuşsun, izin ver. Doğal zihnin e, modunun uçuşması aslında baktığımız zaman bunun rahatlaması gerekiyor. Bu şekilde stratejilere de dayanakları.
Evet, bunlar önemli. Öz şefkat dediniz, öz farkındalık, kabullenme ve yargılamama.
Öz farkındalık, kabullenme, yargılamama. Evet.
Evet, bu çok önemli. Yani kendimize şefkat göstereceğiz önce.
Evet, kesinlikle.
Biraz önce söylediğiniz gibi hani tekrar oluyor bu ama e, televizyonu yeni açan sevgili seyircilerimiz için en azından bir kez daha hatırlatmış olalım.
Hı hı.
Kendimizin pozitif ve negatif yönlerini aslında belki de listele, listeme yapmak lazım.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Söyleyemedim, yani liste yapmak lazım.
Evet.
E, artılarımız, eksilerimiz neler? İyi huylarımız ya da kötü huylarımız neler? Değil mi?
Evet.
Belki bunu yapacağız. Daha sonra bunun farkına varacağız. Kendimizin farkında olacağız. Evet, biz bunu hani ben bu şekilde yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Bunlar çok önemli. Kabullenme ve yargılamama. Kendimizi ve çevremizi yargılamayacağız. Peki Mindfulness uygulamasını seanslarda nasıl uyguluyorsunuz?
Şu şekilde öncelikle, e, danışanımın buna ihtiyacı var mı? İşte anamnezimizi alıyoruz, seansımızı gerçekleştiriyoruz.
Hı hı, hı hı.
Daha sonra bakıyorum işte öfke kontrol bozukluğu, dikkat eksikliği, e, depresyon, anksiyete gibi rahatsızlıklar görüyorsak biz bu noktada diyoruz ki tamam, mindfulness yapalım. Peki ya nasıl başlıyoruz? Öncelikle ben ilk olarak seansıma başlıyorum.
Hı hı.
Arada bir on beş dakika nefes farkındalığı. Bu da nasıl olur? Nefesi bazen nereden aldığımızı bile fark etmiyoruz. Nefes farkındalığı için önemli olan şey şu. Öncelikle burundan nefesi alıp ağızdan vermek. Ve bunu üç kere tekrarlamasını istiyorum danışanıma.
Evet.
Burada genelde ya gözlerini kapattırıyorum ya sabit bir noktaya odaklanmasını istiyorum.
Hı hı.
Nefesi üç kere alıyor ve diyorum ki nefesi alırken nereye odaklandın?
Evet.
Burun deliklerin, ağzın, göğüs kafesin, karın boşluğun nereye odaklandın? İlk olarak nefes farkındalığını tamamlıyoruz ve burada nefes alıp verirken bu rahatlamayı, rahatladın mı diye soruyorum. Evet diyorlar genelde. Peki bu rahatlamayı en son nerede hissettin? Neyi yaşadıktan sonra sana bu farkındalık geldi? Hemen orada zaten anıya gidiyoruz. Bu nefes farkındalığı ilk kısmı. Ben öğrenmeleri adına ilk bunu yapıyorum. Sonra seansıma devam ediyorum.
Evet.
Diğer seansta da nefes beden farkındalığı. Yine nefesle başlıyoruz. Sonra beden farkındalığı. O biraz uzun kısmı. Alıştırma gibi aslında kısa bir nefesi yapıyoruz öncesi de daha çok.
Evet.
Beden farkındalığında da evet nefesimize yine odaklanıyoruz. Benim için her şeyin bir önemi var bedende. Örneğin omuzlar mı? Omuzlar eğer çok ağrıyorsa ve kişi duygularını bastırıyorsa, kendini ifade edemiyorsa omzunda aslında belki de evet yük var.
Bir yük var.
Belki anne babasının, ebeveynin de ebeveyni oldu. Aile rollerini tam kavrayamadı.
Evet.
Belki iş yerinde, ailesinde, kendi kök ailesi ve kendi kurduğu ailede herkese anne, herkese baba. E bunu bir kişi yapabilir.
Evet.
Örneğin ben anne olduğumda bir tane çocuğuma sadece anne olabilirim. Başka yoktur.
Çevredeki herkese değil, eşine değil, kardeşine değil, komşuna değil.
Evet, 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 kesinlikle. Kesinlikle ben gelen annelere de babalara da hep söylüyorum. Özellikle annelerde biraz böyle anaçlık ve hep o tutum olduğu için sen diyorum çocuğunun annesisin.
Evet. Doğru.
Eşinin annesi değilsin ve her şeyden önce bir bireysin. Bunu unutma.
Tabii.
Çok değerlisin ve bir kadınsın diyorum mesela.
Evet.
Bunu asla unutmamamız gerekiyor.
Evet, bu karıştırılıyor.
Evet. <laughs> Kesinlikle öyle.
<laughs> Evet. Peki, eee, hani nefes alıp vereceğiz. Evet, günlük yaşantımızda.
Evet.
Peki iş yerinde, evde, hatta trafikte pratik, eee, önerileriniz var mı?
Hı hı.
Yani o anda ya da şöyle diyeyim, anda kalmak mümkün mü?
Anda kalmak mümkün. İlk olarak sadece bunu yaptıklarında başlarken ön yargılar oluyor. Yani nasıl, bu beni nasıl rahatlatacak şeklinde. Diyorum.
İzin verin, bir şey kaybetmeyiz. Bir deneyelim diyorum.
Evet.
Deniyoruz. Mesela atıyorum sinirlendi. Ben bunu hani çocuklar için de mindfulness yapıyorum, yetişkin için de yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Çocuktan yetişkine kadar nefesini öncelikle dediğim gibi burundan al, ağızdan ver şeklinde üç kere yapın. Evde ya da işte arabada, iş yerinde nerede gerginlik hissettiyse, öfkesi nerede geldiyse o noktada nefes alışverişini kontrol edip o bölgeye odaklanmak.
Evet.
Nerede, nereye odaklandım? Sonra bedene gelmek. Dizimi nasıl hissediyorum? Omuzlarımı nasıl hissediyorum? Boynum ne durumda? Başım, mesela boğaz. Boğazım boğum boğum diyor.
Evet.
E çünkü söylemek isteyip söyleyemedikleri var.
Değil mi?
Çocukluktan itibaren susturulan, bastırılan bir çocuk var. İçindeki çocuğa dönüyor.
Evet.
Kalp. Mesela kalp kırıklıkları geliyor baktığımızda.
Doğru.
Hep her şeyin bir anlamı var. Ayaklar gitmek istiyor. Çünkü kendine aidiyet kavramı yok. Hiçbir yere aidiyet hissedemiyor.
Evet.
Hepsinin burada bir anlamı var. Aslında ben danışanlarıma bunu öğretiyorum. Ben bunun eğitimini aldım, ben bunu uyguladım, eğitmeniyim ama sana da öğreteyim, sen de hayatında uygula.
Evet.
Kendine uygula, eşine, dostuna, arkadaşına kesinlikle uygulanması için öğretiyorum ve hemen öğreniyorlar ve kapıyorlar gerçekten.
Doğru. Evet. Evet, her organımızın aslında bir dili var. Dediğiniz gibi omzumuz ağrıyorsa mutlaka bir sorun var, İstenmeyen bir yük taşıyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet. Kesinlikle.
Çok doğru söylüyorsunuz. Aslında şimdi belki bu programdan sonra birçok izleyicimiz, eee, farkına varacak.
Hı hı.
İşte benim boynum ağrıyor, işte benim belim ağrıyor, işte ayağım ağrıyor ama ayağın niye ağrıyor?
Hı hı. Evet.
Gitmek istemediğin bir yere mi gitmek zorunda kalıyorsun değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Evet, mide de mesela baktığımızda mide ikinci beyindir.
Evet.
O kadar doğru ki ben buna inanırım. Mide hazmedemez bazen. Çünkü s-, bazı yapılanları kabul edemez.
Doğru.
Kabul edemediğinde de vücut tepki veriyor.
Doğru.
Onun için aslında ikinci beyin de diyebiliyoruz bir noktada.
Evet. Hakikaten organımızı dinlememiz lazım.
Evet, bedenimize kulak vermek.
Onun dilini bilmemiz lazım.
<chuckles>
Bu çok önemli gerçekten. Peki, eee, mindfulness'ın beyinde ve bedenimizde yarattığı etkilerle ilgili birçok bilimsel çalışma yapılıyor.
Hı hı.
Biraz önce de çok kısa da olsa bahsettiniz. Bu konuda, eee, bize paylaşabileceğiniz ilginç bir bilgi ya da çalışma var mı?
Şimdi şu şekilde mindfulness'la ilgili ben de ilk duyduğumda işte meditasyon tarzı şeklinde de söyleyenler oluyordu.
Ha, onu da evet soracaktım.
<chuckles> Eee, aslında meditasyon değil bu baktığımızda.
Hı hı.
Eee, kişinin kendini rahatlatması. Yapılan çalışmalara baktığımızda da ilk olarak tarihte Kabat-Zinn yaptı. Az önce bahsettiğim gibi işte kronik temelli gelen hastaların aslında bunun bedeniyle alakalı olmadığını saptadı ve ne oldu?
Evet.
Bu psikosomatik, e, psikolojiye dayalı diye Kabat-Zinn koydu. Sonra bu geliştirildi. Birçok üstüne katıldı.
Hı hı.
Son yıllarda Zümre Atalay bunu çok fazla yapmakta ve gerçekten çok başarılı bu konuda. E, kendisini takdir ediyorum. Zümre Atalay da çok fazla çalışma yaptı. Mesela bu öz şefkat, kendinizi sevebilme becerisi.
O kadar çok noktada bunu bize gösterdi ki onun için mindfulness'ı geliştiren bir kişi aynı zamanda o da ve daha öncesinde ilk olarak Kabat-Zinn yaptı bu çalışmaları.
Evet. Yani meditasyonla karıştırılmaması gerekiyor.
Yok, evet.
Birbirlerinden çok farklı aslında.
Şimdi meditasyon deyince genelde aklımıza şu geliyor: bilincim kapanacak mı? Bir de mesela gözlerini kapatmalarını istiyorum genelde ve bu noktada gözlerini kapattıklarında e, bilinçaltımı mı temizleyeceksin?
Evet.
Bilinçaltını temizlemek diye bir şey değil bu. Şimdi e, biz sadece senin bilincin açık orada. Seni rahatlatmak amacım. Bir meditasyondan ziyade rahatlama egzersizi dersek gevşeme egzersizi bizim için daha sağlıklı olur. Tamamen bilimsel temelli bir e, tekniktir zaten ve bu kişi bedenine dinlediği zaman aslında bunu öğrenmiş oluyor.
Hı hı.
Bu yönden de meditasyon yerine biraz rahatlama egzersizi diye ifade edersek daha güzel olabilir.
Evet, evet. Daha rahat. Peki, eee, özellikle duy- duygusal olarak zor dönemlerden geçen kişilere, eee, bu konuda nasıl yardımcı olunuyor? Yani ne bileyim biraz önce evet, eee, depresyondan, kaygıdan bahsettiniz ama hakikaten, eee, bir yakınını kaybetti ya da ne bileyim üzüldü, ayrıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu durumda, eee, ne yapması gerekir?
Şimdi şu şekilde, öncelikle, e, bazen aynı olayları yaşayan insanlar farklı tepkiler veriyor. Bu da nasıl oluyor? Bir, e, hepimizin bir psikolojik geçmişi, yaşam öyküsü, anamnez alıyoruz zaten. Bu çok önemli.
Hı hı.
İki, psikolojik dayanıklılık. Şimdi hepimizin psikolojik dayanıklılığı farklı.
Farklı.
Bakıyoruz kimi insan çok şey yaşamış, acısını da yaşamış aslında, bastırmamış ama daha dik ayakta. Kimi insana bakıyoruz en ufak bir şeyde hani hemen kırılgan oluyor, naif oluyor, fanusta büyümüş gibi tepkiler verebiliyor.
Kırılgan oluyor, evet, üzülüyor.
Bu aslında bireysel farklılıklarımız. Ee, burada aslında görmemiz gereken şey şu oluyor. Yargılamadan bunu fark etmek ve duygusal olarak geçtiğimiz evet zor dönemler var. Ama mindfulness'ın bize temel öğretisi ne?
Hı hı.
Yargılamayalım. Bunların hepsi olacak.
Evet, evet.
Öz şefkat göstereyim kendime. Kendimi sevebilme becerim benim ne kadar var? Farkındalık sahibi olayım. Ve şunu mesela o zor duygularda şunu çok önemli bilmemiz gerekiyor. Kaygı, korku, stres, öfke bunlar hayatın içinde. Bunu şöyle bir örnekle size örneklendireyim. Siyah beyaz gri örneği. Siyah insanlar vardır, siyah taraf vardır yaşamda. Öfke kontrolünü sağlayamayan, duygularını doğru bir dille ifade etmeyen, psikolojik ve fiziksel şiddete başvurabilen kişiler de olabilir. Bir kısım da beyaz kısımdır. E, sınır çizemezler, hayır diyemezler, hep kendinden verirler.
Diyemezler, evet.
Kend-, genelde bu hani anneler hep kendinden verir ya, onlara benzetiriz.
Evet, evet, evet.
Bir de hayatta gri var ama biz hep şuna takılı kalıyoruz. Birini neden çok seviyoruz ya da ondan nefret ediyoruz? Neden hep siyah beyazdayız? Neden hep duygu durumumuz uçlarda? Hayatta gri de var. Ben danışanlarımı hep griye davet ederim. Onun için mindfulness'ta da aynı şekilde sevmek, sevmemek, başarmak, başarmamak.
Doğru.
Başarmamayı gör, Ertesi gün başardığın zaman zaten mutlu olacaksın sen.
Doğru. Doğru.
Bu zor duygularla baş edebilirken aslında kendi alet çantamızı hep yanımızda bulunduruyoruz. Tabii ki, e, her şeyi kendimiz halledemeyiz. Bunun için mutlaka bir psikolojik destek almaları gerekebiliyor. Ki illa bir şey olmasına gerek yok hayatında. Biz psikologlar da gidiyoruz terapiye. Ben de gidiyorum, benim psikolog arkadaşlarım da gidiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü dediğim gibi hayatımızda hep olan, ha, yoğun duygularım yoktur benim. O noktada daha az kontrol seanslarına gideriz. Ama ben bu noktada mutlaka eğer saydığım durumlar varsa ve baş etmekte zorlanıyorlarsa mindfulness programını denemeleri için davet ediyorum.
Evet.
<chuckles>
Biraz önce nefes egzersizi verdiniz.
Hı hı.
İşte üç kere burnundan nefes al, eee, nefes al ağzından ver.
Hı hı.
Peki farklı uygulamalar da yapabilir miyiz bunlara ek olarak?
Hı hı. Tabii ki biri nefes, biri, eee, beden farkındalığı, biri yeme farkındalığı. Burada da mesela içtiğimiz suya önem veriyoruz dedim ya.
Evet. Hı hı.
Genelde kuru üzümlerle yapıyoruz biz bunu. Kuru üzüm gibi böyle, eee, aslında kuru yemiş tarzı şeylerle de yapabiliyoruz.
A, ilk defa duydum onu.
Evet, burada aslında yemek yemenin de farkındalığına varıyoruz ve burada yeme bozukluklarına da çok etkili oluyor.
O nasıl oluyor? Yani kuruyemişlerle yanına mı koyuyorsunuz suyu? Hı.
Şu şekilde, eee, koyuyorum mesela ben, emm, kuru yemişi önüne ve alıyor. Onun diyorum ki gözlerini kapat ve onun tadına var. O anın tadına var.
Evet.
Çünkü mesela evde geçerken de ağzımıza atıp geçiyoruz ya, farkında değiliz.
Evet, doğru.
Ama onun tadına varmak, onun, eee, farkındalığına erişmiş oluyoruz.
Doğru.
Bunun işte bilinçli farkındalık uygulaması var. Yine işte zihnimizin, eee, uçuş modlarına bakıyoruz. Bir başka, emm, yine bilge zihin farkındalığı uygulaması var.
Hı hı.
Birçok tekniği oluyor bunların ama en çok kullandığımız nefes ve beden farkındalığı, bazen de yeme farkındalığına odaklanabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Peki bu seanslarınızda böyle, eee, hiç ilginizi çeken, karşılaştığınız farklı bir olay oldu mu?
Mindfulness'la ilgili olarak şu şekilde, eee, evet oldu.
Evet.
Mesela bana gelip her şeyi, eee, doğru bir şekilde anlattığını düşündüğüm danışan oldu. Aslında biz artık gözlerine bakınca anlayabiliyoruz bir noktada, evet.
Anlaşılıyor, değil mi?
Ama, eee, çok gariptir ki mesela anlayamadım, eksik anlatmış ve mindfulness yaparken gözlerini kapattı ve gözyaşları akmaya başladı, travmasını dile getirdi, eee, ve aslında benim de atladığım bir nokta mı diye ben orada şaşırdım.
Hımm. O!
Hani eksik bir bilgi vermiş ama orada onu görmüş olduk ve bu tekniğin aslında bizim işimize ne kadar yaradığını fark ettik.
Ortaya çıktı bir kez daha.
Evet, o ilk yaşadığı için o an, o patlamayı yaşadığı için bastırdığı, yani neredeyse kırk yıl boyunca bastırdığı duygular açığa çıktı. E bunu yaşayınca danışanım, evet, tabii bunu öğrendi, daha sonra kendine de uyguladı.
Evet, bu da farklı bir şey olmuş, evet.
Ama, eee, orada tabii ki bir uzman kontrolünde bunun yapılması çok daha sağlıklı.
Doğru.
Ben orada onun için ona yaptım. Daha sonra tabii ki böyle atakları olmadı ama sinir krizi gibi, işte ağlamalar gibi.
Hımm.
Aslında ağlamak çok güzel bir duygu. Ben danışanlarım ağladığında demek ki rahatlıyor, demek ki kendini burada ifade edebiliyor ve güvende hissediyor diye çoğu zaman hani kendisini ifade edebiliyorsa sevinebiliyorum.
Değil mi?
Bunları yaşayabiliyoruz. Benim ya-, e, yaşadığım en ilginç şey buydu.
Evet, içine atmaktansa dışarı çıkarmak aslında daha iyi o öyle.
Evet, kesinlikle öyle.
Hani Evet, evet, evet.
Paylaştıkça güzelleşiyor. <chuckles>
Öbür türlü, hani, sık kendini, işte, ağlamayayım, kendimi güçsüz göstermeyeyim demek yerine evet, ağlayacaksın, rahatlayacaksın, toparlanacaksın ondan sonra güçlü bir şekilde devam edeceksin.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Peki, mindfulness'ı bir yaşam tarzı hâline getirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Son olarak neler söylemek istersiniz sevgili seyircilerimize?
Şu şekilde gündelik hayatın içerisinde hepimiz anda kalamıyoruz. Ama şunu unutmayalım ki evet dünümüz önemli, yarınımız önemli ama bugün de kalalım. Evet yarın için, kendimiz için, çocuklarımız için bir plan program mutlaka yapalım. Ama bu noktada şunu es geçmeyelim. Bugün ne kadar önemli? Ben eğlenebiliyor muyum?
Evet.
Ben bugün yaşarken haz duyabiliyor muyum?
Evet, evet.
Bu çok önemli.
Anı yaşamamız gerekir, değil mi?
Buna dikkat edelim. Kesinlikle öyle. Anda kalmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ne dün ne yarın. Bugün de kalmak.
Evet ama birçoğumuz biraz önce de söylediğiniz gibi geçmişte kalıyoruz.
Evet.
Kimimiz de yarında "Eyvah, yarın ne yapacağız? Eee, şu oldu, nasıl yapacağız, nasıl davranacağız?
Evet.
İşte, bu aksiliği yaşadım, yarın nasıl davranmam gerekiyor?"
Evet.
Hep böyle böyle kendimizi üze üze aslında günleri geçiriyoruz, farkında değiliz.
Kesinlikle öyle. Ben bunu özellikle çocuk ergenle çalıştığım için ebeveynlere çok fazla söylüyorum.
Evet.
Bırakın çocuk düşe kalka öğrenir. Her şeyi o öğrensin. Evet, çok tehlikeli bir durum varsa orada tabii ki engel olacağız, temkinli olacağız ama belirli noktalarda da aslında izin ver, destek sağla.
Evet, doğru.
Bizim yetişkinler için de aynı şekilde. Ben, e, bunu yaşadım, bu bir tecrübe. Bundan bir şeyler öğrendim ve bundan sonraki hayatımda buna göre ilerleyeceğim. Bunu istedim ve olması gerekiyordu şeklinde.
Evet. Peki yaş var mı?
Efendim?
Yani, eee, mindfulness'la da bir arada çalışabilmek için örnek veriyorum altı yaş sonrası mı ya da on altı yaş sonrası mı böyle bir, eee, yaş sınırlaması var mı?
Hı hı. Belirli bir yaş kıstasımız yok ama ben, eee, altı yaş altına pek uygulamıyorum. Eee, ş-, yani şu ana kadar minimum altıya uyguladım.
Hı hı. altı.
Çünkü biraz daha farkında olmasını istiyorum yaşadığı şeyin.
Doğru.
altı yaşındakine de öfke kontrolü için uygulamıştım mesela. O yaşta biraz daha duygular, eee, yoğun olabiliyor, nasıl ifade edeceğini bilemiyor.
Hımm. Doğru. <chuckles>
Oyun terapisinden sonra bir mindfulness'la çalışmıştık. Onun için etkili olmuştu ama dediğim gibi net bir yaş kıstasımız yok.
Üst sınır da zaten yok. Hani altmış yaşında, yetmiş yaşında büyüklerimize de uygulanabiliyor.
Yok, evet, evet. Evet. Hı hı, kesinlikle.
Yani bunu o zaman hayatımıza dâhil etmemiz gerekiyor.
Evet.
Peki bunun seansları var mı?
Şu şekilde, eee, ben se-, bazen mindfulness için de gelebiliyorlar sadece.
Hı hı.
Eee, mesela bazen mindfulness yapmayan psikolog arkadaşlarım da bana yönlendirebiliyor. Diyorlar ki hani Sude bir iki seanslık yapar mısın? Ama ben bana danışan geliyorsa, eee, ihtiyacı varsa İlerleyen süreçte ona göre mindfulness'ı uyguluyorum. Zaten on beş dakika, yirmi dakika gibi seans içerisinde ona bunu yaşatıyorum, onu hissettiriyorum.
Hımm, evet.
Ama bazen de sadece mindfulness için gelen danışanlarım olabiliyor. Bazı uzman arkadaşlarımın gönderdiği, onlara da daha uzun bir program çıkartıyorum.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Evet, programımızın tabii ki tekrarını sevgili izleyicilerimiz YouTube'dan ve Facebook'tan Ege Telgraf T V'ye girdiklerinde izleyebilirler. Evet, mindfulness'la anda kalmak, yani bilinçli farkındalık konusu üzerine konuştuk. Psikolog Sude Cemre Özkul bizlerle birlikteydi. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı